Merhabalar, burası Devritech. Bu videoda size Code Challenge Level 1'in 3. problemini anlatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Code Challenge Level 1'in 3. problemine geçtik. Bu problemi size kısaca anlatmak istiyorum. Programınız kullanıcıdan 3 tane sayı alacak arkadaşlar. Bu aldığı sayılar üçgenin kenarlarını temsil ediyor olacak. Bu kenarların uzunluklarını temsil ediyor olacak. Aldığınız bu kenar uzunluklarına göre ne çeşit bir üçgen oluşturulacağını kullanıcıya söylemenizi istiyorum. Üçgen çeşidinden kastım da bu arada bu açılarına göre üçgenler olan. Hani dik üçgen mi yoksa işte dar açılı üçgen mi, geniş açılı üçgen mi, bunları söyleyecek. Yani bu üç seçeneği karşılık olarak, cevap olarak verecek. Aynı zamanda biliyorsunuz ki arkadaşlar, size verilen kenar uzunluklarıyla bir üçgen oluşturulup oluşturulmayacağı da bir muamma. Önce onu kontrol etmeniz gerekiyor dolayısıyla. Hani verdiğim uzunluklarla eğer bir üçgen oluşturulmuyorsa bana bir cevap vermesinin anlamı yok. Dolayısıyla ben eğer uygun olmayan değerler verirsem bu verdiğiniz değerlerle, bu verdiğiniz uzunluklarla üçgen oluşturulamaz gibi bir cevap almam lazım. Bunu bekliyorum. Eğer doğru değerler verirsem, yani üçgen oluşturulabilecek uzunluklar verirsem, o zaman program bana dar açılı mı, geniş açılı mı yoksa dik üçgen mi bunu söyleyecek. Peki problemi sözel olarak ifade ettik. Şimdi isterseniz benim yazdığım şeyi de göstereyim size ki tam olarak ne yapacağınızı anlamış olun. Evet, yazdığım programı açayım. Gördüğünüz gibi bana birinci uzunluğu girin dedi. Gireyim, mesela 10 gireyim, 5 gireyim ve 12 gireyim. Bu oluşturulabilir bir üçgen mi? Bakalım cevap versin bize. Verdiğiniz kenar uzunluklarıyla geniş açılı üçgen oluşturulabilir dedi. Hem oluşturulabileceğini buldu hem de hangi üçgen olduğunu buldu. Tamam, güzel. Tekrar çalıştırayım. Şimdi mesela 5 gireyim, 8 gireyim, bir de ne gireyim, 2 gireyim. Bakın verdiğiniz kenar uzunluklarıyla bir üçgen oluşturulamaz dedi. Bu şekilde çalışan bir kod istiyorum arkadaşlar. Hatta şöyle bir dik üçgen de bulalım. Bakalım 3, 4, 5 diyeyim. Gördüğünüz gibi verdiğiniz kenar uzunluklarıyla dik üçgen oluşturulabilir dedi. Bu şekilde çalışan bir program istiyorum. Oluşturduğunuz kodu bu videonun altına yorum olarak atabilirsiniz, başkalarının incelemesi amacıyla. O halde çözüm videosunda görüşmek üzere.